Devam edelim efendim. Gerçekten de yürek burkucu bir haber ama yaşanıyor maalesef diyelim. Ve Karabük'e gideceğiz. Karabük Üniversitesi'nde öğrenciler yemeklerden şikayet etmişler. Genellikle şikayet edilir, boşa gidebilir de ama orada yöneticiler sessiz kalmamışlar. Hatta duyarsız da kalmamışlar. Almış öğrencileri rektör beraberinde yemekhaneye kontrole gitmiş. Bakalım efendim.
Ne yağ kullanıyorsunuz arkadaşlar? Açın, pilav, pilav tencerelerinizi açın. Geçin arkadaşlar.
Rektör öğrencileri de aldı, üniversite yemekhanesine baskın yaptı.
Tavukların da ağzı açık, bunların da ağzının kapanması lazım. Bence atalım hocam onları. Getir atsın atsınlar, ver onu. Atı bunu arkadaşlar.
Çıkan yemeklerden memnun olmayan Karabük Üniversitesi öğrencileri sosyal medyadan şikayetlerini paylaşınca rektör Profesör Doktor Refik Polat harekete geçti. Öğrencilerle birlikte yemekhaneyi denetime gitti.
Kafanızı atacağız mı? Kapılara geçin.
O gün hazırlanan yemekler tek tek kontrol edildi.
Bekleye bekleye oluyor tezgahta.
Nasıl kırık pirinç mi arkadaşlar?
Öğrenciler şüphelenince rektör çuvallardaki pirinci görmek istedi.
Pirinç nereden alıyorsunuz arkadaşlar? Pirinci nereden alıyorsunuz? Ne bu? Osmancık pirinç. Kırık pirinç katıyor dedi arkadaş, bakalım. Eğer öyleyse keselim fişini. Olmaz öyle bir şey.
Ardından da sıra geldi depolardaki malzemelere.
Arkadaşlar gözünüze çarpan bir şey olursa son kullanma tarihlerine falan bak. Tavukların da ağzı açık. Bunların da ağzının kapanması lazım.
Açıktaki ürünler çöpe atıldı.
Bence atalım hocam onları. Getir atsın atsınlar, ver onu. Atı bunu arkadaşlar.
Yemekhane çalışanlarını hijyen kuralları konusunda uyaran rektör, öğrencilere de denetim için tam yetki verdi.
Bundan sonra her zaman öğrencilere burası açık mutfak. Tamam, öğrenci konseyi başkanı ve istediği kişileri buraya getirip yemekhaneyi, mutfağı, yemek nasıl pişiyor sabahtan akşama kadar gözetleyebilirsiniz. Tamam. Ne et katıyorlar? Eğer izin vermeyen olursa beni bulacaksınız. Öyle bir şey yok.